Sizlerle birlikte Fun Hospital oynayacağız. Ee, lütfen e, oyuna girmeden, oyuna başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bir kardeşimiz nedense abonelikten çıkmış. Neyse. Şöyle bir şeyler inşa edelim. Şuraya hareket ettireyim biraz. Zor. Al işte. Aa, gitti ya. Gel lan şuraya. Nereye gidiyor bu? Tamam, okey. Şimdi bu ne? Bu ne? Ha. Garip. Şunu yapayım bir tane. Yapıyorum. Şimdi ha. Bu ne? Ne yapayım kanka? Şimdi bir saniye. Esselatu vesselam. Ne kadar param var? Acayip var. Güzel. Mükemmel. Hastane daha verimli. Güzel. Hmm, şimdi burası ne? Garip bir şey. Acayip garip şeyler var. seksen ne oluyor?
İngilizce yok ki bende. Uf. Türkçe. Ben Türk milliyetçisi, tamam. Kalanından para mükemmel. Ne oluyor? Tuvalet var. Tuvalet var ya. Ha. Bonus mu varım? Zort. Para verdim kadına ya. Heh. Göründü kötü ya. Ne? Kış geliyor. Ya sabır. <laughs> Teş Ay. Teşhil sonuçlarına göre doktorlar bu hastayı tedavi etmek için bir te temel teşhis yap yapmanı tavsiye ediyorlar. Şimdi ne yapacaksın? O odayı şimdi yapıyorum. Abo. Nananay. Ne olacak? Ha, mükemmel. kırk elmasım var. Mükemmel. Ben burayı neden yaptım ki? Kanka hayır. He. Heh, şu içine ettiğim şeyi çok şükür yapılabildi. Doktor yollayın. Bir saniye kardeşim benim. Güzel kardeşim benim. İşe al. Oha, çok pahalı bunlar. Uf. Evet. Çok şükür. Bazı şikayet kalorifer yerleri. Oha. Oğlu paşam başka isteğin. Personel odası mı? Ha. He, kalorifermiş bu. Anladım.
Kafam hediye mi? İçecek otomatı var. Şu ha çık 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 çiçek. Gelince Noel ağacı ne alakalı? Ver. Al bismillah. Okey, yes. Yeter artık. Oo. Ben kalpten gideceğim. İlk önce derneğe katılman gerek. Katılmak istiyorum. Abo. <laughs> Arkadaşlar ben artık seri haline gitmeyeceğim. Yani şimdi rastgele oyun oynayacağım yani. Kusura bakmayın valla. Yeni oyun yüklüyorum. Neden şey gerçekten sonra o oyunu oynuyorum. O yüzden farklı farklı oyunlar oynuyorum. O yüzden artık onu oynam yani öyle bir şey yapmayacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tuvalet. Oha. Tuvalet de tuvalet yani. Bu ne? En komik bir uygulama buldum. Neydi adı? Foni. Hmm. Sıra. Sıra kardeşim benim, sıra. Atom bombası kadar sıra attım ya. Sıra. Ha, elemanı oraya göndereceğiz. Okey. Güzel. Para kazandırıyorum. Mükemmel. Nereye? Ben rahatsız etmeyeyim, meşgulüm. Nakil mi? Nakil ne? Bu hasta sen, sendika üyesi. Nakilsimiz üyesi bu hastayı sendika sop alabilir. Hayır. Yollamayacağım. Fakir. Bu ne? Bu. Hey, içecek otomatik falan filan var. Yok kardeşim, ben istemem. Temizlikçi falan filan. Aa. Ne kadar kazandırdık? on iki dolar. Mükemmel. dört dolar. Okey. otuz bin lira verdi bana. Mükemmel. Saçma bir şey yaptı. Ancak daha sonra akıllandı. Semptomlar pişmanlık.
Tamam kanka. Oğlum neden yere yatıyorsunuz? Neden ya? Neden neden? seksen üç hasta al. Dünya kanalında bir mesaj gönder. Hasta tedavi ederek bin yüz para kazan. Mükemmel ya. Başka isteğin? Temizlikçi alacağım ben. Temizlikçi. Ha. Cazibe. Yok artık. Max enerji oha. Fenaymış bu. Ver. Bu ne? Mükemmel. Veri aşk alıcı hasta genellikle üzgündür. Diğerlerine kıyasla mutluluğu daha kolay kaybeder. Tamam. Elemana bir de ödül mü veriyorsunuz? Ay, şu güncelleme gibi bir şey geldi. Neyse boş ver. Arkadaşlar buna ne oldu lan? Na, nereye la bu? He buraya. Aa, mükemmel ya. Acayip mükemmel. İş. Uyku. Yok artık. Bu ne? Oo, mükemmel. Geliştir. Oo, saat değil o yok. O kadar da değil. Şimdi ben bir tane daha şey yapacağım. Neydi o? Tesis, tesis. Tedavi, eczane, repisyon var. Dur. İşe al. Hemşire. Hemşire, doktor, hemşire. Hemşire evet. Mükemmel. Bak kardeşim benim. Dinlenmeyeceğim. Allah'ım ya. Bir tane daha alacağım hemşire. Boşu boş pa para harcattırıyor bu eşek sıpası bana. Vallahi işten atacağım ha bunu. Bu ne? Sistem bonusu falan filan. Ne yapayım?
Yeter artık. Yeter artık. Eczane. Oha. Şeker makinesi olabilir mi kanka? Şekeristan. Bekle bana bak. Bekle bak. Ne oluyor? Sibop. He, bu elemana ne oldu? Sesime güvenmiyorum. Gör Görünüşümü beğenmiyorum. Kanka seni bu nakil edelim ya. Evet. Hasta nakil. Abo. Abo. Sıraya gönderemiyoruz ya. Çok saçma. Hasta tipi pişman. Abo. Buna ne olmuş? Abo. Yoksa zor. Bence bunu bir tekmeleyerek onaylamak için tekrardan görüşürüz. Eee. Oluyordur eleman ya. İşe kanka, işe. O anlamda değil ama. O eleman gelmeden önce repet, resep konuşamadım. Onu yap. Bu nereye gidiyor? Mükemmel. Al işte. Al işte. Aa. Arkadaşlar ben iki tane eczane gibi bir şey yapmışım. Neyse daha fazla para kazan. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.